Amaç ise deprem bölgesindeki 11 ilde istihdamı artırmak ve çalışanların göçünü önlemek. Öneri, bölgedeki işletmelerden geldi. Eğer kabul edilirse depremi vuran 11 ilde asgari ücretin 11.760 liraya yükselebileceği konuşuluyor. Ancak kaynaklar bu talep ele alınsa da henüz verilmiş bir karar olmadığını belirtiyor. Son dakika haberleri, Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler 11 ilde yıkıma yol açarken, bölgede yaraları sarmak için çalışmalar devam ediyor. Ekonomi yönetimi, deprem bölgesindeki 11 ilde istihdamı artırmak, çalışanların göçünü önlemek için brüt asgari ücretin net ücret olarak ödenmesi talebini gündeme aldı. İşte detaylar. Ekonomi yönetimi, deprem bölgesindeki 11 ilde istihdamı artırmak, çalışanların göçünü önlemek için brüt asgari ücretin net ücret olarak ödenmesi talebini gündeme aldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na deprem bölgesine yeni asgari ücret tarifesine ilişkin yoğun bir talep olduğu belirtilirken, asgari ücretin brütü kadar bölüme prim muafiyeti de değerlendiriliyor. Bölgedeki işletmelerden gelen bu önerinin kabulü durumunda 11 ilde asgari ücret 11.760 liraya yükselecek. Türkiye'de 49 yıldır ulusal düzeyde tek asgari ücret sistemi uygulanıyor. Bölgesel asgari ücret 1967 ile 1974 yılları arasında uygulanmıştı.